Evet, bugün normal bir videoda değiliz. Çünkü bugün Minecraft'ta değiliz. Şu an görmüş olduğunuz bu adada bu video ne yapacağız biliyor musunuz? Sadece burada altta kontrol panelim, panelim var, belki görüyorsunuzdur. Belki kapatmışımdır. Evet, bu videoda sadece şimdi koymuş olduğum iki insanla kocaman bir ülke kurmayı deneyeceğiz. Tabi insanlar şu an, evet, ülkelerini kurdular. Evet, adanın sahil kenarlarında yılanlar doğuyor. Yılan sorunu çözemezlerse insanlar için bu büyük bir sorun. Şu an burada bir çadır var bu arada. Video önce deneme yaptım da çadır kalmış. Evet. Krallığın ismini böyle bırakalım şimdi. Öncelikle kralımıza bir isim vermemiz lazım. Tabi kral yok derken nüfus üçe yükseldi bir yandan. Nüfus üç oldu, harika. Ee, bakayım kralları yok, evet. Sadece bir adet kraliçe bulunuyor. Aa tamam, kral, kral oldu. Kral şurada. Adanın kralın ismini ee, Emmi yapalım. Tamam. Evet, kralımızın ismi bundan sonra Emmi. Bakalım. Evet, kral Emmi oldu. Evet. Nüfus iki iken üçe çıktı. Tabi bomboş oturup bunu izlemeyeceğiz. Arada bir insanlara bazı tehditler vereceğim. Tabi şimdilik adadaki madenlerden yararlansınlar. Hatta onlara şimdilik minik bir hediye vermek istiyorum. Hoş geldin hediyesi. Evet. Hoş geldin hediyemiz olarak onlara şallık koyayım. Ne iyi hediye ha? Bir saniye ha. Aşağılık niye olmuyor? Bu var. Bu bir yanda şallık olmuyor o zaman. Ee, onlara yanlarına bir altın koyayım. Hediye karşı. Adada çünkü az altın var. Evet. Bir süreliğine bunlar böyle kalacak. Ben bir gelişmede sizlerin önceyim. Evet, az önce insanlığa bir hediye verdim. O hediye de bir pembe bulut. Şurada gidiyor zaten. Bu pembe bulutun tabi baloncuklarına değmeleri lazım. O yüzden iki üç tane daha koymam mahsuru yok. Bu pembe bulut onların kültürlenmesini sağlayacak. Çünkü şu an kültürleri çok düşük. Yani kültür yok ülkede. Var ama kimse kültüre uymuyor.
Ben de onlara kültürlenmeleri için pembe bulutlar attım. Ve krallıklarını bayağı büyüttüler o sırada tabi. Bakalım. Evet, kültür hala sıfır. Kimseye mi şey değmez ya. Azıcık daha. Oo, nüfus arttı gene. Harika. Krallarına umarım isyan yapmazlar. Bazen isyan sonucu krallar gidebiliyor. Aha. Kültür bulutları değiyor millete. Güzel. Baloncuklar kültür bulutuna değmiş onlar. Bakın iki kişi şu an kültürlü ülkede. Maşallah. O zaman sizlere minik bir tehdit göndereceğim. Bakın şöyle kenarına, yok timsah büyük bir tehdit olur. İki tane yılan koyacağım. Bakın yılanlarla ne yapacaklar. Kediler de var ama onlar yılanlara saldırıyor. Oo. Oo, çok güzel atladı. Emmi güzel yönetiyor bu ülkeyi. Hadi bir şey Emmi'yi izleyelim. Bakalım ne yapacak. Oo, bir anda koşmaya başladı Emmi. Çok hızlı. O zaman ben bir gelişme olmasını bekleyeyim. Bir gelişme olduğunda bu ülkeye geri dönelim. Uzun bir ara geçti. Ve bunun nüfusu on oldu ve insanlar elbet bir gün savaşması gerektiği için yani bütün gün bunların büyümesini izlemeyeceğiz. Buraya yeni bir ada yaptım ve buraya bir halk kurduk. Ve o sırada da daha ki hala madenler tam olmamış insanlar kırmadığına göre. Ama bir sürü yeni yerleşim alanı gelmiş adaya. Ve bu adanın nüfusu on iki kişi olmuş. Bunlar da anca böyle oturuyor. Öncelikle bunların kralının da ismi olsun. Bunların kralı Dipav değil, Pilav olsun. Pilav Reis. Çok komik. Kültürleri var mı bu ülkede? Kültür yok direkt. Bu ülkeden on üçe on ikisi şu an kültürlü. Harika. O zaman bu adaya da bir kültür verelim. Kültürlensinler be. Holy Drava'ya bir bakalım. Emmi nerede ama? Emmi lazım. Emmi'nin gözünden görelim Holy Drava'yı. Şu an Emmi yeni bir yapı yapıyor.
Bu arada tabii ki saatlerdir beklemiyorum. Bu oyunun hızını arttırarak yaptım açık konuşacağım. Yoksa bu video yetişmez. Ben de minik hilecikler kullanıyorum abi. Aa, çadır yapmış. Aferin benim. Buraya bakalım, buraya kültürlenme olmuş mu? Oo, iki kişi kültürlü, harika. O zaman bu ülkede bir hediye verelim. Bu ülkeye hediye olarak geyser vermek istiyorum. Şuraya koyalım. Geyserli bir ülke olsun burası. Umarım ülkeyi batırmaz bu geyser. Holy Drava'nın genel nüfusu artıyor bu arada. on dört kişi ve hepsi kültürlü. Harika. Yandaki ada birazcık güçsüz kaldı fakat onlar yakında güçlenir diye düşünüyorum. Holy Drava'nın nüfusu bu sefer de on beş oldu. Çok hızlı artıyorlar. Bu arada umarım ekran iyidir. Ekranı ayarlayamıyorum çünkü. Umarım güzel gözüküyordur görüntü. Şimdi bakmamız gerekirse gayet güzel, huzurlu bir ülkeleri var. Saldırgan bir canlı şu anlık yok. Diğer ülkeye bakarsak bunlar da gayet güzel ve huzurlu. Güzel. O zaman gelin bunlara bir kar yağdıralım. Evet, yeni çağımız olan bu çağına geçirdim. Hızlıca geçirdim çünkü insanların ne tepki vereceği merak ediyorum. Bu kar esnasında ne yapacaklar acaba? Holy Divama bu arada bayağı büyüdü. Realm of the Utinic kaldı öyle. Bakalım bu kar esnasında ne yapacaklar? Nasıl gelişme gösterecekler? Bu arada Holy Divama bayağı hızlı çoğalıyor nüfus olarak. Realm of the Utunic güçsüz biraz. Kar çok fena yağmaya başladı. Harika. Sular da donuyor bu arada. Tarım yapacaklarsa yapamayacaklar şu an. Benim tarım alanı yok zaten, adayı görebiliyoruz biz. Aa, dört kişi olmuşlar, harika. beş kişi oldular. Güzel. O zaman bunlara ilk düşman moblarını verelim. Realm of the Utinic'e. Sonra şeyde vereceğiz. Realm of the Utinic'e şu an çok güçlü bir şey vermek istemiyorum. Bir tane iskelet koyalım.
Bakalım halk iskelete karşı ne yapacaklar? İskeleti düşürenler harika. Holy Dvama'ya da iki adet zombi attım. Zombiler güçsüz gözüküyor ama bir insanı öldürdükleri gibi o da zombi olduğu için zombi sorunu ülkeyi yok bile edebilir. Hızlı davranmazlarsa bu ülke yok olacak. Bakalım bir. Hmm. Sanırım zombileri yeniyorlar. Kediler bile zombilere dalmış çünkü az önce. E zombiyi unuttunuz. Tamam, ilk zombi yen yenildi. Bunu da hızlıca yenerler. Yok. İkinci abi zombiler artmaya başladı yani. Bu zombi sorunu çözemezlerse ülke yok olur ve her şey Realm of the Utinik'te devam eder. Zombiler iki kişiydi, üç kişi oldular. Onlara minik bir yardım göndermek istiyorum. Şu an şuradaki zombiyi öldüreyim işte işte. Yine üç kişi oldu zombiler. Şuradaki zombiyi de öldürelim. Minik bir yardım. Adam zombileri öldüremiyor muydu? Zombi öldürmek gibi bir yeteneğim yokmuş benim. Ve evet, kralları ülkeyi terk etti az önce. Tabii zombiler yaşıyor. Zombi sorunu çözüm olarak iki tane maymun gönderiyorum. Maymun insana vurdu ama. Ülkeye dört tane zombi var şu an. Kıyameti getirdi abi bu zombiler. Yeni kralları Whip. Emmi ülkesini terk etti. Emmi ülkesini terk ettiğine göre ülke bir cezalandırma yapmam lazım. Şöyle zombilerin olduğu meydana bir yıldırım atalım. Hem ödül hem ceza olsun bu onlara. Son zombiye de bir yıldırım atalım. Harika. Zombi sorunu çözüldü. Bir de minik bir yıldırım attım ona. Emmi ülkeyi terk ettiği için öfkeden. Realm of the Utinik çok güzel yürüyor şu an. Çok büyük kurbağaları da var. Hatta birden fazla kurbağaları var. Bakalım krallığın durumu ne olacak da niye on kişiye indi bunlar? Bir zombi yaşıyor hala. Ateş atayım, ne yapayım?
Evet, zombi sorunu çözerken ülke bir felakete boğuldu. Umarım bu ülkeyi kötü etkilemez. Zombi yana yana saldırıyor. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama ateşten. Hadi be, öldürürsünüz siz zombiyi. Bakın yoksa zombi sizi yok eder. Tamam, zombi felaketini çözdüler. Çözemediler. Bir tane daha, iki tane daha zombi var. Ülke yok oldu. Ben bu zombi felaketini sanırım kendim çözmeliyim. Evet, zombi felaketini çözdüm fakat kralları ülkeyi gene terk etti. Siz ne berbat bir ülke oldunuz be. Size minik bir ceza daha vereceğim. Topraklarınızın şu kısmını öldüreceğim sizi. Ölmüyor ama. Ha, öldü. Ama karın altında. En kralları Uhav, Uhava. Bu Realm of the Utini'ye de ben bir saldırı düzenleyeceğim şimdi. Diğeri güçlüyken bunların güçlü olması ayıp olur. Şöyle üç adet kardan adam yeter onlara. Yeni bir krallık var ya. Yakında onlara da kötü baskınlar yapacağım. Aslında bunların adaları yüksek olduğu için hızlı halledebiliyorlar. Gene kral terk etti ülkeyi. Zombi var bir de hala. Ben bu ülkeyi kurtaramam yalnız. Allah yardımcınız olsun kardeşim, ben sizin ülkenize yağmur yağdırıp gidiyorum. O zaman bence karşılarını bitirelim. Yeterince ceza verdik. Kayıtta mıyım? Tamam. Karşılarını bitirebiliriz. Hmm. Gene Umut yanına dönelim. Yanlışlıkla çok ileride değil mi? Holy Dvama da hala zombi mi var ya? Az önce nüfus azaldı. Ay, zombi ülkesi oldu bura. Zombileri aslında şöyle itekliye itekliye. Yok, iki zombi bile bunu yaptı. Ama bu zombi itekliye itekliye Realm of the Utin iki attım bu arada. Çok iyi bir yöneticiyim.
Holy Dwama'nın bu arada sonu geldi. Zombi istilası yok etti ülkeyi. Orada can çekişiyor adamlar. O da zombi oldu. Herkes zombi oldu. Realm of the Utinic zombiyi hallettiler. Bunlar güçlü işte. Diğerleri çok güçsüz. Evet. Holy Divama maalesef yok oldu. Bundan sonra Realm of the Utinic'le devam edeceğiz. Holy Divama'dan bir gemi geçti bu arada. Hala geçiyor hatta. Vay be. Zombi ülkesi. Gemi patladı. Ha, olayı çözdüm. Az önce gemiyle kaçmışlar. Sonra gemi giderken patladı. Bu yüzden bunların kralı tam yok oldu. Vay be, ne kadar gelişmiş iki saniyede. Sizin kralınız kim? Pilav. O pilav hala devam ediyor. Nüfus var. Ha, yukarıdan gözüküyor. Gel. Evet. Az önce nerede kaldık bilmiyorum. Odanın birisi geldi. Şu an bakıyoruz. Zombilerin istila ettiği ada hala kötü durumda. Realm of the Utinic yaşıyor. Gemi falan gönderiyorlar. Hadi bu gemiyi yok edelim. Bir kişi azaldı. Pilav hala yaşıyor kralları olan. Harika be. Neyse, o zaman bence bu videomuz bu kadar olsun. Bu videoya beş like ve üstü gelirse devam edeceğiz seriye. beş like ve üstü gelirse bu zombi adasına sıfırdan bir ork savaşçılar krallığı yapacağım. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.